Var mı basın olaraktan burada biz...
Toplantının açılış konuşmasını yapan Ege Kuru Meyve ve Mamulleri İhracat Birliği Başkanı Mehmet Ali Işık, İncir dünyada sadece bizim bölgemizde yetişen bir ürün ve cins itibariyle sadece Aydın bölgesinin ürünü. Bu bakımdan bizim bunu koruma altına almamız gerekiyor dedi. Işık sözlerini şu şekilde sürdürdü.
Şimdi malum dünyanın gündeminde her tarafta, bizim ülkemizde de en önemli olay iklim krizi. Bu iklim krizinde bütün ürünlerimiz etkileniyor. Bizim 2022 yılında çok bol bu şekilde beklediğimiz ürün son kurutma anında yaşadığımız hava şartlarından dolayı bizim ürünümüzü etkiledi. Şimdi 2023 yılında da aynı şekilde kuraklık devam ediyor. Şimdi incirin diğer ürünlerden farklılığı en lezzetli, nefaseti olan ürünün dağlarda yetişiyor olması ve yüksek rakımlarda olduğu için de etkilenme daha yüksek oluyor, gazelleme oluyor ve ürünün kalitesi düşüyor. Şimdi bizim ülke olarak bunu bir politika haline getirmemiz gerekiyor. Ben burada Tarım İl Müdürümüzden de rica ediyorum. Göletlerin yapılması gerekiyor. Bu su havzalarının buraya yönlendirilmesi gerekiyor. Çünkü incir sadece dünyada bu bölgemizde yetişen bir ürün ve cins itibariyle sadece Aydın bölgesinin ürünü. Bu bakımdan bizim bunu koruma altına almamız gerekiyor. Dünyada incir birçok ülkede yetişiyor. Baktığımız zaman ama bizim sarı cinsimiz sadece bizde bakıyor. Biz bunun yaklaşık %54'ünü yetiştiriyoruz. Buraya baktığımızda incir üretimini görüyoruz ülkeler itibarıyla. Şimdi bizim de <clears throat> yetiştirdiğimiz 100 bin ton civarındaki ürünümüzün sizlerin de bildiği gibi 70-75 bin tonu ihracata gitmekte. Bu da bu şekilde değerlendiriyor. 2022 yılında bu tonajımızı biz yine tutturduk. Yaklaşık 70 bin ton civarında ürünümüzü gerçekleştirerek, satarak ihracatta 246 milyon dolar civarında bir girdi elde ettik. Şimdi burada bir önceki yıla göre belki bir %6 düşüş söz konusu ama bizim bunları zaten baktığımızda yıllar itibariyle bu dalgalanmaları hep görüyoruz. Eğer mahsul bolsa üretim, satış daha fazla oluyor, değer bazında düşük oluyor. Tersi bir durumda da değer fazla oluyor, tonaj düşük oluyor. Bizim burada ifade ettiğimiz gibi incirin kendisini koruyup arz ve talep dengesini en iyi şekilde takip etmemiz gerekiyor. Çünkü burada çiftçinin de bu işten memnuniyeti çok önemli. Onların da emeklerinin karşılığını alması lazım ve pazarlarımızı genişletmemiz gerekiyor.
Şimdi pazarlara baktığımızda Avrupa Birliği pandemiyle birlikte tabii etkilendi çok satışlardan. Bizim incirimize gelince kuru meyveyle birlikte biz kendimizi muhafaza ettik. Şimdi Avrupa Birliği tarım politikasını değiştirdi. Yani lojistikten dolayı ürüne ulaşamadılar. Limanları kapandı, raflarda ürünleri olmadı. Dolayısıyla son açıkladıkları şeyde %30 oranında organik tarıma önem vereceklerini söylediler. Çünkü organik tarımda küçük çiftçiyi destekliyorsunuz, ürün yelpazesini artırıyorsunuz ve topraklarınızı korumuş oluyorsunuz. Daha önceki politika hep ürüne yönelik, ucuza alalım, daha çok ürün alalım politikası iflas etmiş durumda dünyada. Şimdi bu da bizim lehimize bir durumdur. Zaten bizim kuru meyvelerimiz sadece bizim topraklarımızda yetişen ürünler. Onların bunları yetiştirme şansı yok. Ama kendi ürünlerindeki kullanım arttıkça bizim de bu satışlarımız artacaktır.
Aydın İl Tarım ve Orman Müdürü Ahmet Öktem, incirin dünyadaki üretiminde lider olduğumuz stratejik öneme sahip önemli bir ürün olduğunu belirtti.
Ürünlerden birisi ilimizde incir üretiminde birinci sırada yer almakta. İlimizde toplam 37 bin hektarın üzerinde incir ekilişimiz var. Başkanımızın bahsettiği gibi bu da günden güne ekiliş alanlarımızda artmaktadır. Ağaç varlığımıza baktığımızda 7 milyonun üzerinde bir incir ağaç varlığımız var. Yine ekim alanlarına paralel olarak bu ağaç varlığımız da yine artmakta. Üretim alanlarımızın %31'inde organik tarım yapılmakta. Bu da yine başkanın bahsettiği gibi önemli bir husus. Artık dünya konvansiyel olarak üretilen ürünlere çok fazla rağbet göstermiyor. Dolayısıyla iyi tarım veya organik tarım usulüyle üretilmiş ürünler bizler için hem dünya için daha önemli hem de pazarlanabilir ürünler olarak daha kolay pazarlanması imkanı olan ürünler arasında yer almakta. Aydın inciri aynı zamanda AB coğrafi işaretine sahip 8 ürünümüzden birisi. Bu da ilk coğrafi işaret alan ürünlerimizden birisi. 2022 yılında ihracatı firmalar tarafından hazırlanan ve il müdürlüğümüzce muayene edilerek ihracatına müsaade edilen kuru incir miktarı toplamda ilimiz için bunu belirtmem gerekirse 48.600 ton olarak gerçekleşmiş. İlimizde 170 adet incir işletmemiz mevcut. Yine 166 adet de incir depomuz bulunmakta.